Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Aslan. Hadi bismillah yola çıkmaya başlayalım. Burası şu anda Balıkesir Edremit Kadıköy. Nova'da ışıklar. Nova'da AVM pardon. Işıklar dedim. Bir sınırsız pizza muhabbeti vardı. İyi bir pizza yedik şimdi. Eve doğru yola çıkıyorum. Artık yaz gelmiş arkadaşlar. Maalesef sezon açılmış, trafik başlamış. Hava da çok güzel ısınmış. Üşümüyorum artık hiçbir şekilde. Eldivenim yok bu arada. Her videoda söylüyorsunuz ekipman giy diye ama eldivenim olmadığı için giyemiyorum. Yoksa giyerim tabii ki de. Bir bağış maaş atarsanız eldiven alırım tabii ki de arkadaşlar. Bana senden şoko. Senden gayrı gel bak. Neler oldu yüreğime, tutmadı olmuş ellerime. Bu arada orijinal egzoza geri döndüm arkadaşlar. Beni o kadar çok linçlediniz ki. Yok şöyle egzoz takılır mı, böyle egzoz takılır mı bu motora? Yok motorun anasını aldatmışsın, yok işte 250 cc'ye bu yapılır mı falan. Arkadaşlar bu zevk meselesi. 100 cc motorumda olsa yine takarım egzozu. Niye takıyorum? Hoşuma gittiği için takıyorum. Yapılmayanı yapmak istiyorum. Adam mesela merak ediyor X-Max'e egzoz takılırsa nasıl olur diye. Ben bunu takıyorum, paylaşıyorum. Nasıl olduğunu da paylaşıyorum. Ha çok mu iyi oluyor? Çok iyi olmuyor ama birazcık tok ses veriyor. O da beni mutlu ediyor. Bu kadar. Hadi gazlayalım. Birazcık lastiklerimi ısıtayım. Bak oradan hemen biri atlıyor yoluma.
Bakayım bu kim, buna bir rolleneyim. Bak be abi, amcamın ayakta kırık. Sargılı sargılı motora binmiş. Bir Mercedes, bir tren yolcu. Yemek sepeti pardon. Yandı sandın galiba.
Aynen.
Kalkalım istiyorsan.
Yok be ya abi.
<laughs> Olsun, yine de kalkalım.
90 en fazla.
90'a kadar alır gibisin.
İlk baş alır.
Aynen. Çanta var. Yandı, hadi gidelim. Hadi bakayım aslanım. Abi yere bir şey dökülmüş bak, çok tehlikeli. Benzin. Tutmadı elin olmuş yüreğime. Bak o kadar çok gelip gittim ki bu yoldan, birazdan yerdeki şeyi göreceksin, pütürleri bu yoldaki. Bak görüyorsunuz. Bu aralar burası çok inek kokuyor ya. Sanırım Kurban bayramı yaklaşıyor, bu yüzden mera falan mı yaptılar buralara? İnekleri buradan mı besliyorlar bilmiyorum ama. Şu ileriye de radar koyuyorlar, o yüzden yavaş gitmek zorundayım buradan. O nasıl bir arabaydı öyle ya? Of, aşırı fazla koyun ve inek kokuyor burası ya.
Buralara mı koydunuz? Ne yaptınız? Şeritte motor nasıl dalgalanıyor görüyor musunuz? Bakın şerit. Bu yüzden her zaman söylüyorum. Şeritlerin üstünden gitmeyin diye. Bak bak. Motor kafayı yiyecek ya. Hadi abi sen de gireceksen gir artık. Tutmadı elin olmuş yüreğim. Lan. Vuracağım bana arkandan. Yok mu şöyle kapışacak? Sağlam bir şekilde şöyle bir kalkalım ha? Pati sara sara bir kalk bakayım. Broadway gaz veriyor ama. İnşallah hızlı kalkar ya. Trafiği görüyorsunuz. Normalde burada bu kadar trafik olmaz. Burası Akçay bu arada. Bu biraz hem hafta sonu pazar olması hem de sezona doğru yaklaşmamızın haberi bunlar. Burada evi olan insanlar gelmiş ama daha tam tatil yapmak isteyen insanlar yok. Para harcayan kesim henüz yok yani. Evi olanlar işte okulu, çocuğunun okulu olmayanlar gelmiş.